Adım Seyhan. Ben kendimi depremzede değil depremzade olarak görüyorum. Depremzede olarak geldik, evet, ama ben buraya ilk adımımı attığımda kızlarla beraber kızların 100 kızın bir anda yürüyüp tıkır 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 o valizlerin sesini duyduğumda <laughs> şey hissettim. Yani ben burada varım. Var oluyoruz biz burada. Öncelikle teşekkür ediyorum buna katkı sağlayan eğitmenlerimiz, kuruluş üyeleri, burs kuruluna, herkese çok teşekkür ediyorum, eğitmenlerime özellikle. Bunun dışında kızları gördüğümde ben şunu fark ettim. Bizim umudumuz zaten vardı ama şimdi inançlandık biz. Biz geleceğimize inançlı olarak yola devam edeceğiz. Çok heyecanlıyım. Şu anki hayatımda ve ileriki hayatımda daha daha değişik şeyler yapmak için. Ve kabul ederseniz kız kardeşlerden biri olmak istiyorum.